Bismarck Savaş Gemisi, İkinci Dünya Savaşı döneminde Alman Kriegsmarine, Deniz Kuvvetleri tarafından inşa edilen ve Almanya'nın deniz gücünün bir simgesi haline gelen büyük ve etkileyici bir savaş gemisidir. Teknolojik yenilikleri, savaş stratejileri üzerindeki etkisi ve sonuçta bıraktığı mirası ile Bismarck, denizcilik tarihinin unutulmaz gemilerinden biridir. Bismarck sınıfı savaş gemileri. Bismarck sınıfı savaş gemileri, Alman Kriegsmarine'nin en ünlü sınıfıdır. Bu sınıfın gemileri Bismarck ve Tirpitz'idir. Bismarck, bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz kırk yılları arasında inşa edildi ve bin dokuz yüz kırk yılında hizmete girdi. Bu sınıfın gemileri, büyük boyutları, güçlü silah donanımı ve gelişmiş zırh yapısıyla dikkat çekti. Teknolojik özellikler ve güç. Bismarck, iki yüz elli bir metreye kadar uzanan ve kırk bir nokta yedi metre genişliğinde olan büyük bir savaş gemisiydi. sekiz adet üç yüz seksen milimetre ana batarya topu ve on iki adet yüz elli milimetre ikincil batarya topu ile donatılmıştı. Ayrıca anti-hava savunma için on altı adet yüz beş milimetre top ve on altı adet otuz yedi milimetre ve yirmi milimetrelik hafif toplar bulunuyordu. Bismarck'ın güç kaynağı ise on iki adet su buharlı kazan ve üç adet türbin motoruyla sağlanıyordu. Bu da ona otuz knot, yaklaşık elli altı kilometre saat, hız kazandırıyordu. Bismarck'ın kısa hikayesi ve sonu. Bismarck'ın en ünlü anısı, bin dokuz yüz kırk bir yılında gerçekleşen ve İngiliz Kraliyet Donanması'nın yoğun takibi sonucunda yaşanan Bismarck Operasyonu'dur. Bismarck, Atlantik'te ticaret gemilerine saldırmak amacıyla yola çıktığında, İngiliz donanması tarafından takip edildi ve sonunda savaş gemisi H M S Hood'un batırılmasıyla sonuçlanan bir deniz muharebesi yaşandı. Ancak Bismarck da hasar gördü. Daha sonra Bismarck, Alman Kriegsmarine'nin emri üzerine kendi mürettebatı tarafından batırıldı. Mirastan günümüze. Bismarck Savaş Gemisi, denizcilik tarihinin önemli anılarından biri olarak hafızalarda yer edinmiştir. Onun teknolojik özellikleri ve denizde oynadığı stratejik rol, savaş gemilerinin ve deniz gücünün evrimini anlamak için önemlidir. Bismarck'ın batışı ve hikayesi, askeri strateji, teknolojik gelişmeler ve savaşın insan üzerindeki etkileri üzerine birçok ders sunmaktadır. Sonuç. Bismarck Savaş Gemisi, İkinci Dünya Savaşı sırasında önemli bir rol oynamış ve denizcilik tarihinin unutulmaz figürlerinden biri olmuştur. Teknolojik yenilikleri, deniz stratejilerine olan etkisi ve savaşın karmaşıklığını anlamak için Bismarck'ın hikayesi ve mirası dikkate değerdir.